on dokuz yılında yetmiş beş kilometre aşağıda Mardin'in Dargeçit ilçesinde Ilısu köyü var ve orada Ilısu Barajı yapıldı. Biraz daha bana doğru gelirseniz birkaç tane yapı sizlere göstereceğim. Baraj yapıldıktan sonra yaklaşık sekiz ay içerisinde Hasankeyf'te mevcut nehir seviyesinden altmış yedi metre su seviyesi yükseldi. Yani bu gördüğünüz görüntü tamamen kitaplarda ve anılarda kaldı değerli misafirler. Tabi burası sular altında kalacağı için birçok tarihi yapılar da taşındı. İnanın taşıdığımız günden beri halen belimizde yamuktur. Oysa biz taşımadık, Hollandalılar taşıdı. Bakın ilk taşıdıkları yapı, hemen geriye dönerseniz Zeynel Bey Kümbeti. Tam karşı tarafta. Ki bu yapı da ülkemizde tektir. Anadolu'da bu yapının bir tane eşi benzeri daha yoktur. Zeynel Bey kimdir? Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan'ın oğludur. Nasıl taşındı diye merak ediyorsanız bakın bu şekilde gösteriyorum sizlere. Bütün dünya televizyonlarına konu olmuştu. Tek parça halinde ve bin yüz ton ağırlığında ilk taşınan tarihi yapımız bu. Toplamda yedi tane tarihi yapı taşındı. Bizimle birlikte sekiz. Biz de bu yapıların içinde yapılaşmaya başladık. Şimdi birçok eser tek parça halinde taşınırken minarelerimiz çok yüksek olduğu için risk arz ediyordu. Bu riski hiçbir şekilde göze almadılar. Yukarıdan aşağıya doğru yapboz şeklinde, aşağıdan yukarıya doğru tekrardan birleştirdiler. Yarım olan Sultan Süleyman Koç Camisi oluyor. Anadolu'da mimarisine çok az rastlanıyor. Daha çok İran taraflarında bu tarz yapılar vardır. Tam olan ise Er-Rızık Camisi oluyor. Rızık veren Allah anlamında. Hem ülkemizin hem de İslam aleminin en eski iki yollu minaresidir. Edirne'de Selimiye Camisi var. Belki biliyorsunuzdur. Mimar Sinan yaptı. Üç yolludur. Ama bu ülkemizin en eski iki yollu minaresi. İki yoldan kastım örgü peyniri gibi düşünün. Aynı anda inen ve çıkan birbirini görmeme özelliğine sahiptir. Motif ve süslemeler itibariyle Mardin'de Ulu Cami var, muhtemelen gezeceksiniz, aynısıdır. Bizimkimizin tek farkı tepesinde leylek yuvası bulunuyordu. bin dokuz yüz on bir yılından beri çekilmiş fotoğraflar vardı. iki bin on sekiz yılına kadar durmaktaydı. Tabi bizim leylek o kadar eski değildi. on iki on üç yıllık kaymakamlıkta kimliği bile vardı İnatçı Cemşit diye, dışarıdan gelen leylekleri de kabul etmiyordu. Bakın renk tonları da siyah beyaz, çarşı grubu, yani o da Beşiktaşlıydı.
Aslansın be.
Geçen belediye seçiminde Cemşit'e başkanlık teklifi ettik. Sevinçten uçtu, bir daha geri gelmedi. O gelene kadar minare taşınmış durumdaydı ama yuvası yok. Taşıyıcı firmaya sorduk yuvayı neden yerleştirmediniz diye, dediler ihalede yoktu. Kimse gülmedi, daha espri yapmam ha.
Lütfen gülelim. İlk defa gelenleri görebilir miyim? İlk defa gelenler hemen hemen herkes bir dilek de tutabilirsiniz. Bir tane garantidir, iki üçü bilemem.
İnşallah.
Çünkü neticesinde Dicle Nehri'ni geçiyorsunuz. Burayı özel kılan Dicle Nehri'dir ve Dicle Vadisi'dir. Dişi nehir diye tabir ettiğimiz bir nehirdir. Çünkü yavaş, sakin ve narin bir şekilde akmaktadır. Zaten günümüzde de bayan ismidir. Doğurgan bir sudur, kolları çoktur. Bunun bir kolu Elazığ'ın Maden ilçesinden, öteki kolu ise Diyarbakır'ın Dicle ilçesinden gelmektedir. Bu iki kol birleşince Dicle Nehri oluşmaktadır. bin sekiz yüz elli kilometreye sahiptir. Bunun beş yüz yirmi üç kilometresi bizim sınırlar içerisinde Irak'a besler, Basra'ya dökülmektedir. Nehir normalde masmavi akıyor. İlkbaharda yağan şiddetli yağmurlarla birlikte Nescafe'ye dönüşüyor. Yazında yapılan dengesiz sulamalarla Türk kahvesine dönüşüyor. Yani son on beş yirmi yıldır nehri de hiçbir şekilde mavi göremiyoruz. Sizlere bir fotoğraf göstereceğim, dikkatli bakalım. Bir şahıs var, onu da gördünüz mü?
Kızılderili mi o ne?
Bu da benim evlenmeden önceki halim. Evlendikten sonraki halimi görüyorsunuz zaten. Fotoğrafı göstermemin sebebi mağaralar değerli misafirler. Karşı taraflara dikkat edin, hep mağara yapıları var. Gönül isterdi ki sizleri birinci Hasankeyf'te ağırlamak ama kısmet üçüncü Hasankeyf'e geldi. Dördüncüsüne de hazırlık yapmıyor değiliz. Çünkü neticesinde yeni Hasankeyf Raman Dağı'nın eteklerine kurulu. Ülkemizde petrolün ilk çıktığı dağlardır. Hatta ülkemizin en çok petrol üreten dağlarıdır. Coğrafya dersinde geçer Raman Garzan Dağları. Biz buraya taşınmadan önce bize dediler ki babalarınız, dedeleriniz yetmişli yıllara kadar mağaralarda. Siz iki bin on dokuz yılına kadar suyun öbür tarafında oturuyordunuz. iki bin on dokuz yılında sizi tek katlı müstakil villalara yerleştireceğiz. Sakın havalara girmeyin. Sırtınızı Raman'a dayıyoruz, altınız petrol dolu. Yarın öbür gün alçaktan petrol çıkarmaya başlarsak sizi buradan da taşımak zorunda kalabiliriz. Evde sürekli bir valiz hazır vaziyette duruyor. Ne de olsa taşınmaya alışığız. Şehre girdiğinizde bir şey dikkatinizi çekti mi değerli misafirler? Tek katlı müstakil evler.
Evet.
Onlar biz halka yapılan evlerdir. Paran varsa peşin ödüyorsun. yüz elli yüz altmış bin lira civarında ve bu evlere sahip oluyorsun. Paran yoksa beş yıl ücretsiz, beş yıldan sonra kira ödüyorsun on beş yıl. Totalde yirmi yılda ev sahibi oluyorsun. Güzel bir sistem, bundan şikayetçi değiliz. Yalnız işin kötü tarafı bu evlerin girişleri, çıkışları, renkleri, tipleri hepsi aynı. İlk altı ay dedeler, neneler çıktıkları gibi kayboluyordular.
Bazen günümüz onları aramakla geçerdi.
Canlarım benim.
Her gün belediye anons geçiyordu. Şunun dedesi, şunun nenesi kayboldu diye. İşin ilginç tarafı da evler kura usulüyle dağıtıldığı için ne iki akraba ne iki komşu kimse yan yana düşmedi. Bu da en çok kimin işine yaradı? Otomatikmen gelin ve kaynanaların işine yaradı. Birden araları düzelmeye başladı. Her gün birbirlerini çaya, kahveye, keke davet ediyorlar. Sesim kulağa hoş geliyorsa bir iki dakika daha anlatayım. Yoksa bir iki espriyle bitirebilirim.
Yo, devam devam.
Tamam.
Harikasınız. Devam edin.
Dinliyorsak anlatmaya başlıyorum. Saygıdeğer misafirler, halk yetmişli yıllara